Halk Partisi asla ama asla tıpış tıpış bir parti olmamalıydı. Sonuç ortada. İkinci tura taşıyabileceğimiz bir seçimi biz ilk turda kaybettik. Dünyada herhangi bir siyasal parti yoktur ki daha seçime girmeden kendi değer ve önermelerinden vazgeçsin ve havlu atsın. Üstelik artı bir oy için ilkelerinden ödün verip milyonlarcasını kaybetsin. Girdiğimiz her kabın şeklini alacağım derken bir bakarsınız ki o kaba hapsolmuşsunuz. Bu çok önemliydi. Oysa biz yıllardır bütün birikimimizle Recep Tayyip Erdoğan ve onun zihniyetiyle mücadele ediyoruz. Onun gibi olmak, ona benzeyerek oy almak istemiyoruz. Biz onun zihniyetini kullanmıyoruz. Biz başka bir ruhu temsil ediyoruz. Dün de öyleydik, yarın da öyle olacağız. Ben ilk günlerde bu formül yanlış bile değil demiştim. Ne yazık ki sonuç felaket oldu. 14 siyasi partinin adayı olan bir adayın onların toplam oyundan verilere göre %8,5-9 düşük oy almasını bir başarı olarak nitelemek, Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanının aklı ile alay etmektir bana göre. Türkiye'yi ve sorunlarını bilen ve Recep Tayyip Erdoğan'ın yolsuzluklarını, Cumhuriyetle hesabını sorgulayıp yüzüne vuracak bir aday beklerken, aksine onun icraatlarını beğendiğini açıklayan bir aday çıkartılması tam bir fiyaskodur. Cumhuriyet mağdur edilmiştir. Sol şerit tamamen boş bırakılmıştır. Siyaset boşluk kaldırmaz. Bize alışılacak şeyler olduğu söylendi bunların. İçinizdeki itiraz ruhunu tutsak edin dendi. Her şeye alışın, her söylediğimizi yapın dendi. Birdenbire zuhur eden bir adayı aslında kimin önerdiğini sorgulamamız dahi yasaklandı. Cumhuriyet Halk Partisi'ni bu çaresiz hale düşürenler şimdi mutlu mu? Kendi tabanına yabancılaşmaktan, belleğini silip kurucusunu unutturmaya çalışmaktan, gezi ruhunu terk etmekten ne kazandılar? Bir şeyin aslı varken kimse suretine oy vermezdi ki. Ve anlatamadık. Erdoğan kaybetse bile kendi anlayışını muhalefete dayatabildiğine göre baştan bu yarışın galibi sayılırdı zaten. Cumhuriyet Halk Partisi'nin programından sürekli ödün verilerek sürdürülen bu muhalefet anlayışında artık sona gelinmiştir. Ve şu kesindir arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Partisi başkası gibi olmaya çalıştı ve kaybetti. Sayın Genel Başkan ve ekibi demokrasilerde yeri olmayan sadece seçmeni suçlamaktan vazgeçip makamdan çekilme ve kurultaya gitme olgunluğunu göstermelidir. Tekrar ediyorum, makamdan çekilme ve kurultaya gitme erdemini göstermelidir. Bu umutsuzluk ve kaybetme döngüsü artık kırılmalıdır. Bu seçim sonucu partimizin varlık, yokluk mücadelesi sürecine girdiğini, önümüzdeki genel seçimlerde ana muhalefet özelliğini dahi yitirme riskiyle karşı karşıya kaldığını göstermektedir.
Bu açık ve yakın tehlike karşısında gerçek sorumluluk sahipleri olan kurultay delegelerimizi partimizin ve ülkemizin geleceğine sahip çıkmaya çağırıyoruz. Çok teşekkür.